Gece ışığı. Devamlı olarak değişimin yaşandığı bir dünyada, geceleri görünen gökyüzü sonsuzluğun bir işareti haline gelmiştir. Mevsimler geçebilir, uygarlıklar yükselip çökebilir ama yıldızlar yine de her gece gökyüzünde aynı şekilde yer alır. Yıldızların ışıkları o kadar sabittir ki, şu anda her gece gördüğümüz takım yıldızları binlerce yıl önce atalarımızın baktıklarıyla aynıdır. Ve her bir yıldız milyonlarca ya da milyarlarca yıl boyunca parlamaya devam edebilir. iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında amatör bir astronom tarafından keşfedilen Nishimura kuyruklu yıldızı on iki Eylül'de dünyaya en yakın mesafeden geçti. Nishimura olarak isimlendirilen bu yeni cisim bir sonraki ziyaretini iki bin dört yüz altmış yılında gerçekleştirecek. Yıldız, ağırlıklı olarak hidrojen ve helyumdan oluşan, karanlık uzayda ışık saçan, gökyüzünde bir nokta olarak görünen plazma küresidir. Bir araya toplanan yıldızların oluşturduğu galaksiler, gözlemlenebilir evrenin hakimidir. Dünyadan çıplak gözle görülebilen yaklaşık altı bin dolayında yıldız vardır. Dünyaya en yakın yıldız, aynı zamanda dünya üzerindeki yaşamın gerçekleşmesi için gerekli olan ısı ve ışığın kaynağı da olan Güneş'tir. Bir yıldızın oluşumu, bir moleküler bulutun içinde oluşan ve sıklıkla bir süpernovanın ya da iki galaksinin çarpışmasından oluşan şok dalgalarının tetiklediği kütle çekimsel bir kararsızlıkla başlar. Jeans kararsızlığı kriterini sağlayacak kadar bir madde yoğunluğuna erişen bölge kendi kütle çekimsel kuvveti altında çökmeye başlar. Yıldızların çoğunluğunun kütle çekimiyle birbirine bağlı çoklu yıldız sistemlerinde çift yıldızları oluşturduğu çok uzun zamandır kabul görmüş bir varsayımdır. Bu özellikle çok büyük olan O ve B sınıfı yıldızlar için özellikle doğrudur ve yüzde sekseni çoklu sistemdir. Ancak daha küçük yıldızlarda tek yıldız sistemlerinin oranı artar. Kırmızı cücelerin yalnızca yüzde yirmi beşinin bir eşi olduğu bilinmektedir. Tüm yıldızların yüzde seksen beşi kırmızı cüce olduğuna göre Samanyolu'ndaki yıldızların çoğu doğuştan tektirler.
Daha geniş kümelere yıldız kümesi denir. Bunlar birkaç yıldızlık yıldız topluluklarından yüzlerce, binlerce yıldızdan oluşan devasa küresel kümelere kadar sıralanırlar. Yıldızlar evrende düzenli bir şekilde dağılmamış ve normalde yıldızlar arası gaz ve tozla birlikte galaksilerde toplanmışlardır. Sıradan bir galaksi içinde yüzlerce milyar yıldız bulunur ve gözlemlenebilir evrende yüz milyardan daha fazla galaksi vardır. Genelde yıldızların sadece galaksilerde olduğuna inanılsa da galaksiler arası yıldızlar da bulunmuştur. Astronomlar gözlemlenebilir evrende en azından yetmiş seksilyon yıldız olduğunu tahmin etmektedir. Bu Samanyolumuzda bulunan üç yüz milyar yıldızın iki yüz otuz milyar katıdır. Güneşten sonra dünyaya en yakın yıldız otuz dokuz virgül dokuz trilyon kilometre ya da dört virgül iki ışık yılı uzaklıkta olan Proxima Centauri'dir. Bu yıldızın ışığının dünyaya ulaşması için dört virgül iki yıl gerekmektedir. Uzay mekiğinin yörünge hızıyla, yani saniyede sekiz kilometre, yaklaşık otuz bin kilometre hızla yolculuk edersek, Proxima Centauri'ye ulaşmak için yüz elli bin yıl gerekecektir. Buna benzer uzaklıklar, Güneş'in çevresi de dahil olmak üzere tipik uzaklıklardır. Yıldızlar, galaksilerin merkezinde ve küresel kümelerde birbirine çok daha yakın olabildikleri gibi galaksi halesinde çok daha uzak olabilirler. Düşük yoğunlukları nedeniyle galaksilerde yıldızların birbiriyle çarpışmasının oldukça nadir olduğu düşünülür. Ancak galaksi merkeziyle küresel kümenin çekirdeği gibi daha yoğun bölgelerde bu çarpışmalara daha sık rastlanır. Bu tür çarpışmalar sonucunda mavi başıboşlar diye bilinen oluşumlar olur. Bunlar ana kolda aynı parlaklığa sahip yıldızlardan daha yüksek yüzey sıcaklığına sahip anormal yıldızlardır. Bulut çöktükçe Bart damlacığı adı verilen ve yoğun tozla gazdan oluşan ayrık kümelenmeler oluşur. Bunların içinde elli güneş kütlesine kadar madde bulunabilir. Yuvar çöktükçe ve yoğunluk arttıkça kütle çekimsel enerji ısıya dönüşür ve sıcaklık artar. Ön yıldız bulutu hidrostatik denge durumunda dengeli bir duruma yaklaştığında bulutun merkezinde bir ön yıldız oluşur.
Bu ana kol öncesi yıldızlar genelde bir ön gezegen diski ile çevrelenmiştir. Kütle çekimsel büzülme dönemi on on beş milyon yıl kadar sürer. Yıldızlar ve galaksiler bize evrendeki her şeyin kalıcı ve değişmez olduğu hissini verir. Bu en azından bir insanın hayatı boyunca böyledir. Ama durum her zaman böyle değildir. Geceleri gökyüzünde gördüğümüz doğa olaylarından bir tanesi o kadar hareketlidir ki çok kolaylıkla görülebilmesine ve teleskopsuz bulunabilmesine rağmen çok az insan tarafından görülebilmiştir. Nesiller boyunca ara ara kuzey ışıkları onları görebilecek kadar şanslı olan herkesi büyülemiştir. Parlak renkleri ve garip dalgalı hareketleri yüzünden auroraların doğaüstü bir enerjiye sahip oldukları düşünülmüştür. Bu algıyı geçmişten gelen bazı hikayeler de desteklemiştir. Örneğin Kuzey Amerika'da Algonquin halkı onları gökyüzünde yanan bir kamp ateşinden yansıyan ışıklar olarak açıklamıştır. İskandinav Vikingleri ise onlara Vakeyliler demiştir. Yani ölen savaşçıları gökyüzüne götüren doğaüstü varlıklar. Ve bazı kuzey kültürlerinde ise onlar gökyüzünde dolaşan ruhlar olarak kabul edilmiştir. Ama ilk kez bin altı yüzlü yıllarda onlara ismi veren astronom Galileo olmuştur. Galile doğru olmayan bir tahminle onların güneş ışığı yansımaları olduğunu iddia etmiştir. Ama bir şeyi doğru bilmiştir. Auroralardan sorumlu olan nesne güneştir. Norveçli bilim adamı olan Christie için üç yüz yıl daha geçmesi gerekmiştir. Aurora'nın havada gerçekleşen milyonlarca mikroskobik çarpışmanın bir ürünü olduğu ortaya çıkmıştır. Dünyanın yaklaşık iki yüz elli kilometre üstünde güneşten gelen elektrik yüklü parçacıklar atmosferimizdeki oksijen, azot atomları ve moleküllerle çarpışmaya başlar. Bu çarpışmalar yüzünden gazlar enerji yüklemeye başlar ve renkli bir şekilde parlar. Farklı renklere yükseklik, enerji seviyesi ve gazın tipi yol açar. Örneğin oksijen hem kırmızı hem de yeşil renkte parlayabilir. Azotsa mavi veya koyu kırmızı bir renk verebilir. Bazen ikisini de bir arada verir ve aurora mor bir renge bürünür. Bu enerji vermeden sorumlu olan güneş parçacıkları bir güneş tutulması sırasında çok canlı bir şekilde görülebilir.
Ay, güneşin önünden geçerken güneşin yüzeyindeki yakıcı ışık bir süreliğine engellenir. Gökyüzü kararırken ayın silüetinin çevresinde bir parlama meydana gelir. Burası güneşin koronasıdır. Güneşten fırlayan parçacıklar burada inanılmaz derecelere kadar ısınır ve daha sonra uzaya doğru salınır. Bu güneş parçacıkları seyahat ettikleri sırada görünmez bir akıntı meydana getirir. Buna da güneş rüzgarı adı verilir. Yıldızlara doğru giderlerken bizim güneş sistemimizdeki gezegenlerin de yanından geçerler. Dünyanın yanından geçerken bu parçacıklardan bazıları gezegenimizin manyetik alanı tarafından yakalanır. Bu manyetik alanda dünyanın çekirdeğinin içinden kaynaklanmaktadır. Parçacıklar tıp ve küçük pusula iğneleri gibi bu manyetik güç çizgilerini izler ve gezegenimize doğru iner. Manyetik alan çizgileri daha çok kuzey ve güney kutup bölgelerinde yoğunlaşır. Bunların ürettiği auroralar daha çok ekvatordan uzak yerlerdeki gezegenin kutup bölgelerinde görülür. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.